19 senesinin bitmesine birkaç
Hoş geldiniz efendim. Çok sağ olun.
Sakarya Haber Ajansı'ndan memleketimize hoş geldin diyeceğiz.
2 dakika.
Temennilerinizi, düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl buldunuz burasını?
Sakarya tabii huzur yeri. Farklı kültürlerin
Hı hı.
harmanlandığı, kaynaştığı bir bölgede bulunmaktan, huzur yaşamaktan memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Tabii bugün yoğun bir gündü.
Evet.
Kıbrıs Gazi'yle buluştum.
Biz çok onur duyduk buraya gelmenizle.
Kadınların bir sergisi vardı. Orada o serginin açılışında buluştum. Sakarya Üniversitesi'nde
Evet.
bir konferansa katılıp Kıbrıs'la ilgili bir konuşma yaptım.
Evet. Söyleşileriniz çok etkileyici. Dinledik.
Akşamleyin de iş insanlarıyla buluşmamız vardı.
Hı hı.
200'e yakın iş insanı burada beraber yemek aldık ve orada da konuşma yaptık.
Evet.
Biraz tüm Sakarya'ya sevgi ve hürmetlerimi ifade etmek istiyorum.
Evet.
Sakarya ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki bağların daha da güçlenmesini, çünkü zaman itibariyle zaten bunlar gelişmişti.
Aynen.
Çünkü 20 Temmuz'da Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılını kutlayacağız.
Evet. Evet, o da çok manidar.
Şimdi bu 50 yılda çok şeyler değişmiştir.
Hı hı.
Bir kere Kıbrıs'ta askerlik yapanlar, Kıbrıs'ta öğrenci olarak üniversite bitirenler, Kıbrıs'ta turist olarak tatillerini orada geçirenler, yatırım yapan iş insanları.
Hı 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 hı. Evet.
Dolayısıyla zaten son 50 yılda gerçekten aramızdaki o önemli kültürel, ekonomik ve her türlü sosyal ilişkiler daha da gelişmiştir.
Aynen.
Bundan sonra daha da kolay olacak.
İyi oldu. Evet.
Çünkü şu anda artık iletişim çağındayız.
Evet.
İletişim çağında olduğumuz için artık nerede olursak olalım verdiğimiz mesaj her yere gidebiliyor. Ve dolayısıyla Sakarya'ya da İstanbul üzerinden 2 saatte buradasınız.
Hı hı.
Yani daha fazla almaz.
Bir bütün olduk artık.
Tabii ayrılmaz bir parçası ve bütün bunlar aramızdaki muhabbeti ve kutsal kadim bağları öyle deniliyor.
Öyle öyle ayrılmayacağız. Evet. Evet, manevi değer yargılarımız.
Manevi değerleri daha da güçlendirmiştir. Onun için çok mutlu olduğumu bir kez daha tüm Sakarya halkıyla paylaşmak istiyorum.
Hı hı. Biz de çok mutlu olduk buraya geldiğiniz için. İyice bütünleştik. Zaten bütündük, daha da perçinleştik. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Çok teşekkür ederim.
19 senesinin bitmesine birkaç
Çok